Merhaba ÖZGÖK Gaming takipçileri. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte Minecraft şehir kuruyoruz oynuyorum. Ve evi tanıtacağım ben şimdi size. Altın elma. Ya şu evden bir çıkamıyorum. En gıcık olduğum şey. Evden çıkamam. Buradan çıkışı zor arkadaşlar. En gıcık olduğum şey bu. Burayı Berkel yaptık. Berke inşaat yazdı belki buraya. Bura benim evim. Şurada benim evim. O kendisi istemedi. Şimdi tanıtım videosu. Bura arkadaşlar marketimiz. Bakın. Böyle elmaslarla söylüyoruz Berke'yle. Satın alıyoruz, ediyoruz. Market benim. Marketçi yani. Bura böyle yani ben size şöyle anlatayım. Can sıkıntısına gelip oturuyorum buralarda. Geziyorum. Yani arkadaşlar şuraya şöyle gideyim. Bura Berke'nin evi. Çok güzel. Bakın arkadaşlar bura böyle şeyi. Burası mutfağı. Her şey var. Böyle canlı. Bura böyle yatak odası, her şey var. Bura böyle bahçesi arkadaşlar. Bahçe. Şurası ne diye sorarsanız. Aha. Hapishane arkadaşlar bura. Bura böyle kapatalım. Buranın ikisi de dolu. İnsanlar var diye yapalım. Böyle açık olsun. Kendi evimi tanıtayım arkadaşlar ben. Benim ev uzun sürecek ama tanıtması arkadaşlar neyse. Bura benim yatak odam. Ama şimdi göstermeyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bomboş. Burada sinema salonu, televizyon böyle var. Sinema salonu. Böyle izliyorum buraya bakıp <laughs> kılıçlarla. Arkadaşlar bu tanıtma videosu, Minecraft tanıtma videosu. Buraya merdivenle çıkılıyor, hem şuradan çıkılıyor arkadaşlar. Yani benim evim. Berke ile yaptık.
Buraya biraz dar oldu ama evet, oturup manzara izliyor. Ve böyle şehir kurduk. Burada böyle. Burada benim yani burada benim dolabım. Dolapta göstereyim arkadaşlar. Biliyorsun yemek atıyor. Tıklıyorsun yemek atıyor. Altın elma. Her şeyi koydum ben onun içine. Sandıklarımı göstermeyeyim arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Şu tuvaleti şöyle düzelteyim. Ondan sonra yaparım arkadaşlar. Burada böyle tuvalet vardı arkadaşlar. Ama boş göstereyim şimdi. Oturma yerleri böyle oturuyoruz. Tuvaletimizi yapıyoruz. Burada havalandırma. Buraya böyle açıyorduk. Ellerimizi yıkıyorduk orada. O su akmıyor. Bu arada banyo camları vardı arkadaşlar. O camlar nerede dümdüz cam. Şundan. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bunu yaparım sonra. Şöyle tıklayalım. Şöyle. Böyle burada böyle yıkanıyorduk. Bu suyu kapatıyor arkadaşlar. Yani kapısı açılıyor çıkıyor. Sonra böyle arkadaşlar evimi tanıttım. Arkadaşlar burada böyle boş yer. Ara sıra biz Berke'yle buradan böyle kaçıp atlıyoruz. Savaş yapıyoruz. Savaş yaptıktan sonra nasıl bir ses ya? Bak bak bak. Buraya inşallah Berke kızmaz girmeme. Sandıklarına bakmayacağım. Öyle buranın da Berke'nin. Buraya galiba merdivenini koyuyor. Böyle daha yapıyor yani. Böyle değil.
Arkadaşlar burada okul yaptık. Burası müdür odası. Burası da göstereyim ben şimdi size. Burası da öğretmenler odası. Burada sınıf. Öğretmen buraya böyle geçiyor. Sınıfından şöyle geçiyor. Evet, geçiyor şurada şöyle. Karşıda da bir sınıf var arkadaşlar. Burada böyle sınıf aynısı kopyası. Okul böyle arkadaşlar. Burada böyle tarihi eserler arkadaşlar. O tarihi eserler yaptık. Burada böyle yıkılıyor gibi yaptık. Ama aslında yıkılmıyor. Şöyle şöyle kapatalım. Bak arkadaşlar mouse gitti ya. Bak arkadaşlar ben şimdi şunları şöyle alacağım. Hepsini alacağım. Nereye kaçıyorsunuz ha? Nereye kaçıyorsunuz? Nereye? Sen nereye kaçıyorsun? Abim senin nereye? Oo maşallah biri çıkmış. Ya. Sen Hunger Games'e giriyor. Hadi be. Şöyle çalalım ya. Ay yine daha şura var tanıtmadım arkadaşlar. Burada böyle boş arkadaşlar. Buraya bir şeyler yapacaktık. Unuttum ne yapacağımızı. Bunlar inekler arkadaşlar. Bunlar atlar için arkadaşlar zaten bilirsiniz göstereyim. Tavuklar arkadaşlar. <laughs> Ya yürüyün. 10 dakika oldu arkadaşlar. Olacak yani 9 dakika şu an. Hoppa. Şöyle bak. Arkadaşlar burada hava ölçüyor. Şuradan böyle hava ölçüyor. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Görüşmek üzere öbür bölümlerde. İyi akşamlar.